O evlatlık arkadaşı, maskenin arkadaşım. Bir sigara ayarla lütfen.
Baba sende de o kadar para var.
Ya bende vardı, al şuradan bir daha.
Bir daha mı? Tamam.
Hayır.
Efsanesin adamım.
Hadi hadi.
Teşekkürler.
Şey değil.
Burnumla içiyorum ama.
Aman çok içme ha.
Burnum, <laughs> burnum sigara olmuş, benim haberim yok.
<laughs>
Şu bin dokuz yüz yetmiş dört hayına geldik. Hala içiyoruz. Baksana Tofaşların beyni çıkmış, götü çıkmış arabanın.
Vallahi hadi gel ya. Tek gel gel. Baksana oğlum ne biçim yapmış adam arabayı ya.
Ya ezildim be kardeşim ya.
Ne kadar terbiyesiz.
Çok ayıp ya.
Ne vardı meraklandı
Be gel ya, benim Toros'la gezek biraz ya.
Yok ya. Benim bin dokuz yüz seksen dokuz seksen dokuza girmedik
Yavru gibi gülüyor.
Şu el frenini çekmeyi unutma ha.
ama.
Ondan sonra araba kayıyor valla.
Allah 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 Allah. Geç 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 geç.
Nereye gidiyoruz?
Şu ekmekçiye gir. Fırın. Fırıncı Recep'e geldik.
Dur gelemedim ben.
Hoş geldiniz. Abi fırın kaç T L?
Fırın tövbe estağfurullah.
Ohlala.
Ne kadarmış?
Ekmek. Galiba otuz T L kanka. Abi söyle. Şu kaç T L abi? Yiyorum ama.
Arkada diyor
Hmm.
Oha yüz beş lira mı tuttu?
peşkür var diyor.
yüz beş oha. Ya bankadan alalım mı?
Dur dur ben veririm dur. Ya benden de ben de vardı bende.
Gel ya, bir şey olmaz ya.
O geldi aklıma.
Ordu Spor kim?
Şunu al abi. iki yüz liraya al üstü kalsın. Al dayı.
Kızım verdi.
Tamam hadi gel gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Aldı mı poşetleri?
Aa.
Ya.
Şimdi yiyeyim ben.
Yıl oldu.
Şu mangal yapak ya şeydi.
Buyurun diyor, bu kim ya? Aman bize ne ya?
Sonra mangal yapak ya. Şu bizim Toros'ta tak arkaya.
Dedem diyeceksin.
Oğlum ben de yaşlıyım ya.
Kaç yaşındasın?
Sen mi yan tutuyorsun kız?
Ben seksen dokuz yaşındayım.
Yok doğru. <laughs>
Ölmek için beş yılım var. Doktorlar öyle dedi. Ya Tofaş'ı da çekmiş böyle ya.
Araban gitmiyor ya. Ne terbiyesiz ya.
Pardon. Hacı Murat'ı çekmiş böyle.
Benim araba gitmiyor ya.
Hı. Neden? Hadi gel Toros, Toros, Toros.
Kahvaltıya geldim.
Hadi gidelim Toros abi. Gidiyoruz. Toros'unu kaç T L aldın sen?
Ben beş milyara aldım ya bunu.
beş milyon mu? Ben Volkswagen'imi yirmi bin T L'ye aldım.
Hazırla oraya gelelim.
Pardon yirmi milyon.
Oo sen çok pahalıya almışsın ya.
İşte iki trilyon say.
Seninkisi ikinci el mi yoksa?
İkinci.
Allah seni kazıklamışlar oğlum.
Kazıklarla Bir şey olmaz ama.
Tamam tamam. Tamam oldu. Tamam hadi iyi bayramlar.
Kanka ya. Araba da gitti şimdi. Ne yapsak?
Vallahi kaza yaptık ya.
Anlayamadım ya. Evet. Kaza yaptık değil.
Bir şey var mı Allah'tan?
Sen de kaza yaptın. Var ya. Kullanılamayacakmış artık. Ne yapsam bilemedim. Kendim drift atıyorum ya.
Benimki de perte çıktı ya. Al şunu bir yak bir tane ya.
Nerede?
Arabayı sevilir mi patronumuz?
Şey, hurdacı da.
Evet tamam. Eyvallah kanka.
Allah razı olsun.
Gel gidelim ya bizim arkadaşlarına da.
Geçen de veriyor değil mi? Üç senedir veriyor.
Tabii ki de.
Çok pis konuştunuz o yüzden veriyor.
Şu benim tanıdık vardı. Onda bir tane kartal vardı.
Vermiyor, veriyor, veriyor.
Ona mı gitsin?
Gelmişsin canım.
Elden veriyordu, içmiyordu.
Kartal olur mu? Hangi hangi marka olsun?
Hep yasal. Hep bankada.
Ee, tamam işte.
Tofaş Kartal olur mu? Kartal var.
Tamam tamam.
Ya pezevenk paralar şeyi de işte.
Hadi gel gidelim, beni takip et.
Yoksa yani paran hayatta kalmaz öyle misin?
Şuradaki duraktan binelim gel.
Yemez hakkını da işte öbür türlü yiyor işte hakkını.
Geliyorum evlat.
Az veriyor.
Nereye gideceğiz?
İzmir'de o İzmir'e gitti.
Ee, Barış S'ye. Ha. Tamam bak burada bak. Şurada bak, görüyor musun?
Oha.
Bak nasıl duruyor.
Kartal. Bunun farları yok.
Ya bunun farlarında katarak olmuş ya.
Bunun arkasında da far yok. Böyle silecek yok arkasında. Pardon var ama.
Var ama
Önünde var mı? Önünde de var.
istiyorsan bir sür. Bir sür bakalım nasıl olur. Arkadaş bana verdi anahtarı, al. Tak şunu.
İçeyim bir de.
İçi güzel gibi ama.
Güzel güzel.
Nasıl gidiyor? Vites geçişleri iyi mi?
Mükemmel.
Ama işte dış görünüşüyle biraz oynamak gerek.
Bunun vitesini yapmak gerekiyor.
Aynen şu sanki işte takılıyor. Şimdi geçerken zorlanıyor gibi.
Bas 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 bas. Kahveye mi gidelim? Nereye gidelim?
Tamam arkadaşıma parayı gönderirim sonra. Bu artık alıyoruz değil mi?
Evet artık.
Şu Nokia ile arayayım. Alo.
Dur ya para çekelim.
Alo.
Al dur ilk bankaya gideyim ben.
Heh, tamam. Tamam biz bunu alıyoruz. Beğendik arkadaşımla. Tamam.
Yaşlandık arkadaşım diye. Arabanın götü çekiyor ne?
Tamam hadi görüşürüz. Ben sana veririm sonra. Hadi bay bay. Ruhsat da zaten torpidoda. Tamam hadi bay bay. Tamam artık yeni arabamız hayırlı olsun senin.
Dur bir para çekelim şu zirveyattan.
Tofaşımla sıfırımı çizerim.
Tofaş değil bu kartal.
Kartalımla sıfır. Oğlum bu da Tofaş işte. Tofaş Kartal.
Aynı işte. Şimdi dur ya. Zaten başım dönüyor. Ah!
Ersin
Paramızı çekelim.
Bir şey var mı?
bak baksana.
İyiyim, kötüyüm. Aha, çektik epey para. Yok ya. Telefonuma geldi. Ay iki yüz T L. Bir iki yüz daha alalım. Bir kere de bir yüzlük daha mı alsak? Bir iki yüz daha aldık hadi.
İçecek mi hocam? İç iç bak bulamazsın bir daha böyle şey. Bak sen o
iki yüz, iki yüz nerede? iki yüz yok. Kanka iki yüz.
Eda benim mi? Zengin dayım ha.
Almak istiyorum.
Fikriye Fikriye Hanım dersi deriz. Buyur bari hadi. Ya tabii orada çekilmezsin ya.
Çekeyim bari.
Benim de saçlar ama beyazladı baksana ya.
altı yüz T L yaptım ya.
Baksana şöyle sırtıma doğru.
Telefonu vereyim mi? Hocam geçeriz
Aynen. Benimki tam şey ya.
Hacıya gitmedik ulan. Biz de bir
Sen
Senin kafa direkt kelleşmiş oğlum ya.
uğrayalım bari.
tabii ki de.
Sonra zaten başka.
Bakalım şu şu arka koltuk nasılmış bakalım.
Gel şimdi benzin alacağız. altı yüz.
Ben de öyle düşündüm aslında ya.
Kırk kok. Camiye gidelim az sonra. Akşam oluyor.
Aynen. Yatsıya gidelim ya yatsı namazına.
Ah, trafik içinde gezdik ya, geçtik.
İnşallah ceza gelmez ya.
Yanlışlıkla araba bindik.
Ben ödeyeyim bari ya şeyi. Sen öde.
Ben çektim parayı.
Perşembe günü dahil.
Tamam tamam ben de o.
Hadi al şunu. bir, iki, üç, altı yüz tamam.
Dizel değil mi bu? Şu doksan birlikten takalım.
Doluyor. Ben var.
Yarın da kuzuyu aşağı.
Ben verdim parayı. Ben verdim ya. Her şeyi sen niye veriyorsun? Ben verdim. Ah.
Bu tekere ne olmuş ya?
Gece başlıyor.
Ah.
Hep de yağış, hep kar zaten.
Ama ben ah ne yapıyorsun dedim ya. <laughs> Dur ben parayı vereyim. Tamam emmoğlu koyduk, tamam emmoğlu.
Haydi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Marşa bas.
Ya zaten camiye geç kaldık.
Vallahi ya.
Bas hocalığım gidecek.
Neye lazım olsa
Bu, bu ses ne ya? Arabadan ses geliyor.
Tam arabayı park ettik, koş.
El freni çektin değil mi?
Kullanmayın, verebiliriz.
Evet evet.
Abdestin var mı?
İmzalı, imza gitti.
Abdest.
Hı.
Ama Karakan'ın avukatı böyle bir daha yapılmaz.
Yapmadık lan, gel.
Ya benim var var. Ben aldım.
Neyse boş ver, ben almayayım.
Tamam hoca daha başlamış. Gel gel şey yapıyoruz.
Ben hoca değil miyim oğlum? Kafayı iyi misin?
Tamam hocam.
Öte yanda veriyorlar, razı olmuyor.
Ben benim kafa oruç oruç <laughs> kafama vurdu.
Kız hoca mı olur bu ne ya? Siktir git ya.
Oruç kafama vurdu.
Bunu alacak.
Ha?
Oruç tutuyorduk ya dün.
He?
Kafama vurdu oruç ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne
Ya
illallah. Allah'ın felah.
Allah.
Allah selam. Hocam.
Hocam hadi başlayalım.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah. Semiyallahu hamiden Allahu Ekber. Semiyallahu hamiden. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Hızlıca kılalım. Ha. Tamam kıldık. Allah kahretsin.
Allah kabul etsin hocam.
Kabul etmesin. Kabul etsin.
Aa.
Bas koş. Araba nerede? Heh, tamam.
Aha oradaymış tamam mı? Ben dedim ne oluyor? Ya arkadaşım bana da bir araba alak be.
Sanırım.
He ya. Şimdi yeni kasa Doblolar çıktı ya. Onlardan mı alsak ya bana?
Sanırım.
Mangal falan gideriz ya.
Aynı yerde var mıdır ki? Aa ben şurada birini tanıyorum.
Yok ya. He.
Of tamam.
Nerede ya o senin araba?
Bilmiyorum ki ya. Aa evet şurada şurada şurada.
He.
Dur şöyle sokalım da arabayı.
Bayağı güzel duruyor ha maşallah.
Maşallah deme iyilik.
Yeni kasa değil mi bu?
Yeni kasa yeni kasa.
Bakayım şöyle koy.
Sür bakayım. Tamirde ama sürme biraz. Bak motoru falan patlar sonra işime bak bela açma. Zaten tek senin için yaptırdım.
Bayağı güzel. Oo arkada mangal falan da var baksana.
Mangal?
Gel bak bagajda.
Aa, aynen gördüm.
Hı.
Mangal.
Abi bir soralım bakalım ne kadar.
Ateş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aha.
Kimse yok mu?
Yok.